Merhaba arkadaşlar, bugün tek başımayım. Ee, biz Mersin'deyiz, tatildeyiz. Evimiz e, kocaman, yani şu şekilde göstereyim. Güneşe çıkamıyorum. Ağacın altındayım. Şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle şuralar. Bu evin yarısı bizim. Yarısı. Şöyle. Bu şekilde. Allah arı. Arı arı arı. Çok büyük arı. Arı kaç kaç arı arı. Ee, nereye gidelim? Bahçeye gidelim. Ne yapabilirim? Yaprak gözümü patlattı. Ya. Arkadaşlar bahçemiz şöyle. Çok sessiz. Çok aşırı şekilde sessiz. Ben terasa çıkayım mı? Olur. Tamam, ben terasa çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Terasa çıktım. Şöyle uzaktan uzaktan göstereyim. Hatta şu diğer tarafın içine mi geçsem, geçmesem, geçsem, geçmesem, geçsem, geçeyim. Geçeyim. Şöyle bakayım. İçim rahat etmedi. Ne yapayım? Arkadaşlar deniz şu tarafta. Şu, şu tarafta. Şu tarafa bir geçeyim ya. Şey yapmadım. Eğer şu kapı açıksa geri gideceğim. Yeah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar deniz şu taraf. Deniz yaklaşmayayım şuralara. Şuralara yaklaşmayacağım. Deniz şu, şu taraflarda. Siz göremediniz. Yani burası komşularımız. Şöyle şuralar. Şuradan manzara. Şöyle bir dakika. Ekrana parmak bastım. Abim gibi oldum. Şurası manzara. Şey işte şey. Şey işte şey. Adını bilmediğim şey. Şey işte de şey işte. Şey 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 işte. Adını bilmediğim şey. Allah. Oha bacaklarım. Arkadaşlar tabii biz de denize dörtte beşte gidiyoruz. Oh yoruldum. Yani bu kadar mıydı? Evet işte bu kadar. Burada odunlarımız görünüyor mu? Görünüyordur yani. Şu kömürlü odun şu. Ayağımı koyduğum kömürlü odun.
Aşağı ineceğim ben. Bekleyin. Şimdi dışarı çıkacağım. Aa. Bekleyin. İki dakika bekleyin işte, aşağı ineceğim. Videoyu durduracağım ki siz beklemeyeceğiniz. Hadi bay. Arkadaşlar ben şu an parka gidiyorum. Parkı göstereceğim size. Bir iki dakika yolumuz var. Hadi koşalım. Ay koşmayacağım. Elimde telefon var. <laughs> E bekleyin işte. Şöyle gidelim. Allah helikopter böceği. Arkadaşlar ben durdurayım parka gidince ama zaten şurası. Ne durduracağım. Dümdüz gidiyorum, dönüyorum, bitti. Hatta yolu göstereyim. Ama görünmez ki. Ah. Şurası. Arda'yı çağırsam mı? Yok ya, boşver. Ana bomboş lan. Oğlum dolu olur sandıydım. Bomboş. Aman. Kaç kaç kaç, araba dönüyor. Bir kişi bile mi yok? Yok artık. Bir kişi artık oldu ben. Park esiyor. Havuzun yanına gidiyorum. Havuz dolu mu? Dolu. Havuzun yanına gidiyorum. Elim elimden düşer diye biraz uzaktan çekeceğim. Şurası. Açamadım galiba. Açtım mı lan? Açtım. Havuz dolu. Siz boş göre, görüyor olabilirsiniz. Havuzumuz dolu. Bakın mesela. Dolu. Ellerim soğudu. Üstüm, üstüme sileyim işte. Aman. Ne olacak? Oh. Şu an hangi ekran? Benim ekranmış. Ya gideyim şimdi. <laughs> Bu kadar da fark. Aa şurada büyük alanı göstermeden hayatta gitmem. Ellerim kurumadı. Şu güneşte de kurumadı ya. Bir şey demiyorum. Şurada iki dakika durayım. Terledim. Büyük alan şura. Burada ne güzel maç yapılır ama şuraya file koydular.
Burası da alan. Dal git. Alttan çekiyorum. Şöyle şöyle bir alan. Arkadaşlar benim ben, ben gideyim, annem merak eder. Merak eder değil zaten. Telefonunu bana güvenerek verdi. Israr ettim. Bir dakika. Ve sonunda bana güvendi. Ana mıstık mı lan o? Mıstıksa. Oynarız. Telefonu götür eve, bitti. Aha. Arkadaşlar Mersin'deyiz. Akkent sitesi, Kum Mahallesi. Akkent sitesindeyiz. Parkı görürseniz bir yerden şöyle gideceğiniz işte. Dümdüz gideceğiniz. Ah. Orada büyük bir ev olacak. Çatısı hep yemyeşil. Oh. Kavga var, ben de dolaşacağım. Allah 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 Allah. Oh, <laughs> bekleyin. Herkes kendine güzel kelimeler söyleyip gidiyor. Oh, çok yoruldum. Uf. Bu sıcakta. Yorulmak var mı? Hiçbir şey göremiyorum kamerayı falan. Eve geldim. Arkadaşlar bir süre durduruyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız videoya abone olma, olmayı unutmayın. Ee, Umut Tasar videoyu kanala abone olmayı unutmayın. Örümcek sandım değilmiş. Umut'un kanalı Umut Tasar, benim kanalım Mert Keser. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Umut'un kanalı Umut Tasar, benim kanalım Mert Keser. Ve bay bay bay.